Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Duruyorlar karanlıklar sokaklarda, içten adım suçlar üstüne kalacak. Adaleti sağlar yasa dışı yollar, he, he. Tarafını seç, el verdi gençlere kafanıza sıkacak. Karışır mahalle, karışır işler. Kazası belası on sene döşek. El kadar çocuklar eroine düşer. Edemese çek kenara ya da bariyere dal. Bu ne biçim iş böyle, kariyere bak. Ne çözdüysek dayı yarı yarıya çek. Sokakta alay var.
Önünde geçtiği bok yine bas.
Özgürlük uzak sevda dört duvar.
Tutar kadar yaz
Yaz.
Dağlarda öfkeli başım, Serhatta hep akşam oluyor. Nasipsiz.
Selam aleyküm baba yerinde. Elhamdülillah solun sadece belimde. Selam aleyküm baba yerinde. Elhamdülillah sorun sadece belimde. Sorun benimle. Sorun benimle.
Çaldılar çocukluğumu habersiz.
Kaç büyük devirdi dünya, kaç acı içinde kaç dert, kaçıncı rüya ve kaçıncı saften. Sen kaç, ben ölüyorum kasten. Senin de canına bir canavar dokunur. Çok güzelsin ama çalamam kokunu. Aşk bir okul, sal yardan notunu. Öyle safsın ki çalamam kokunu. Seviyorum ateşten küle, günden güne ve güzden güle. Her gün her gece üzsem bile aşk içe vuruyor, gerek yok.
Beni gönder kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüya.
Ah dedim yaremi gidiyor boynuna gidiyor, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil domdom kurşun.
İsyan. En başta düşenler yüklere tutsak. Hayat kadınlara çöpçüler falan. Otoparklar birahane barlar. Kodamanlar birahane sokaklar. Bu gece sabahın üstüne kusacak.
Dağlar bize düz olur mu? Yar gelmezse ne olur? Bir yar gider bin yar gelir, düşmanlar görür.